Özbekistanlı arkadaşımız Kemalettin'in filmini izliyoruz.
İki yıl oldu. İki yıl önce başka bir ülkeye, başka bir şehre üniversite okumaya geldim. İlk adım. Yeni bir şehre yeni umutlarla merhaba dedim. Ve kalacak yer ayarlandı. Tanımadığım kişilerle birlikte yurtta kalacaktım. Ve ilk hislerim çok önemliydi. Fakat nasıl bir giriş yapmalıydım? Geleceğim açısından bu önemliydi. Merhaba. Abi. Hangi yatak benim? Şu mu? Ha? Yok yok, bu olmaz deyip daha ağır bir giriş düşündüm. Selamünaleyküm. Sen şuradaki valize alacağım. Şu yatak benim. Bu da fazla abartılı oldu dedim ve kendim oldum, daldım içeriye. Eğer üniversiteye yeni başlamışsanız sizi gören ve sizden üst sınıftan birinin size soracağı ilk soru
Ne haber lan, alışabildin mi?
kimse alışamaz. Çünkü ne alışacağım ya? Yatay geçiş yapıyorum ben, dönem sonunda gideceğim. Gideceğim buralardan ben.
Yataya geç falan diyordun, ne oldu?
Gideceğim. Şimdi ara sınav ya, yani sınavlar var. Ben gideceğim. Sene, sene sonunda gideceğim. Ben kararımı verdim. Gideceğim ben. Der. Genelde herkes der. Ama yemez. Ben demedim mi? Dedim ama yemedim. Hoca geçirmiyor beni ya. Kafayı taktı. Gidici değil de kalıcı olduğunuz anladıktan sonra işte o zaman alışırsınız.
Özbekistan'dan Kemalettin bu filmiyle jürimizden on puan alıyor. Azerbaycanlı arkadaşımız Muhammed Ali'nin filmini izliyoruz.
Bu hafta size üniversitemi tanıtacağım. Bu da Fen Edebiyat Fakültesi. Kardeşim burada okuyor. Gördüğünüz yer Fen Edebiyat Fakültesi'nin laboratuvarı. Çok büyük.
Burada da yabancı dil öğrencileri ve hazırlık öğrencilerinin öğrenim gördüğü Dilmer Fakültesi ve hemen yanında da üniversite kapsamında gerçekleşen etkinlik ve konserlerin yapıldığı ayrı kongre merkezi bulunmaktadır.
Arkamda gördüğünüz yer aktivite merkezi.
Azerbaycan'dan Muhammed Ali bu filmiyle jürimizden altı puan alıyor. Kosovalı arkadaşımız Mehmet'in filmini izliyoruz.
Merhaba, ben Mehmet Limani. Bugün sizlere Trakya Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesini tanıtacağım.
Kosova'dan Mehmet bu filmiyle jürimizden iki puan alıyor. Türkmenistanlı arkadaşımız Mergen'in filmini izliyoruz.
Ertuğrul, senin bu derslerin birinci sınıfta kötüydü ya. Sonra da nasıl düzeldi? Hani böyle bir düzene girdin. Ne etkiledi seni öyle ya?
Ya ben birinci sınıfta benim başıma bir olay geldi.
Hadi ya.
Sınıf buldum sonunda ya. Oğlum neredesin sen? Yeni buldum sınıfı, iki saattir sınıfı arıyorum. Bitti sınav. Sınav bitti mi? Bitti.
<laughs> Hadi ya, demek ki kendini kaybettin ha üniversitede.
Türkmenistan'dan Mergen bu filmiyle jürimizden beş puan alıyor. Azerbaycanlı arkadaşımız Nina'nın filmini izliyoruz.
ODTÜ'yü kazandığında çok mutlu olmuştu. Bitirmesinin zor olduğunu bile bile kayıt yaptırdı. Prestijine, güzelliğine aldandı. Orası çok zor. Gitme dediler. Bitiremezsin. Bir giren bir daha çıkamıyor dediler.
Emin misin Nina? Gelme diye. Ben yandım, sen yanma. Burası çok zor.
Geç kalmışım. İki sene sınıfta kaldıktan sonra anladım. Bak artık dersleri çalışamıyorum. İki sayfa okuyorum, bir matrix çözüyorum, tıkanıyorum. Üç senedir burada yavaş yavaş kafayı sıyırıyorum. Alo. Alo.
Bütün arkadaşlarım derslerim yüzünden beni terk etti.
Azerbaycan'dan Nina bu filmiyle jürimizden on iki puan alıyor.